Sihirli okul, sihirli okul, sihirli okul.
Sevgili günlük. Bugün 20 Kasım 2025. Koşa koşa okuldan geldim. Bugün okulda çok önemli bir şey öğrendim. Biliyor musun? Bugün Çocuk Hakları Günü'ymüş. Her yıl 20 Kasım tarihinde kutluyormuşuz. Çocuk hakları tüm dünyadaki çocukların sahip olduğu evrensel haklarmış. Bu hakların korunması da oldukça önemliymiş. Her birey 18 yaşına kadar çocuk kabul ediliyormuş. Ve ben doğduğum anda haklarım benimle birlikte gelmiş, biliyor musun? Birleşmiş Milletler çocuk haklarına dair bir sözleşme yapmış. Toplamda 54 tane madde varmış. Ama öğretmenim dedi ki size bu hakları 8 temel başlık altında toplayacağım. O kadar önemliydi ki hemen sana yazmak istedim. Hiçbir zaman unutmamak için. Birinci hakkım yaşama ve gelişme hakkıymış. Benim sağlıkla yaşamam için devlet sürekli çalışmalar yapıyormuş. Yaşamak isterim, büyümek güzel. Sevgiyle dolsun dünya, hep çok özel. Şimdi ise ikinci hakkımı yazıyorum sana. Eğitim hakkı. Ne kadar önemli, öyle değil mi sevgili günlük? Eğitimimizi tam yapabilmek için sürekli olarak destekleniyoruz. İlköğretim herkese parasızmış, biliyor musun? Ve devlet bunu zorunlu tutuyormuş. Çünkü bu bizim hakkımız. Okula giderim, öğrenirim. Kalemimle dünyayı renklendiririm. Üçüncü hakkım ise sağlık hakkı. Devlet bu konuda da bize ücretsiz sağlık hizmetleri sunuyormuş, biliyor musun? Sağlıklı olayım, güçlü kalayım. Sebze, meyve ve oyunla her zaman parlayayım. Ve dördüncü hak, korunma hakkı. Bu hak da çok önemli sevgili günlük. Çünkü eğer sağlığım, eğitimim ve gelişimim riske girerse devlet beni korumalıymış. Kötülüklerden korunurum. Sevgiyle sarılır, güvende dururum. Ve beşinci hakkımız, ifade ve düşünce özgürlüğü hakkı. Bu hakkım beni çok heyecanlandırdı, biliyor musun sevgili günlük? Çünkü her zaman düşüncelerimi özgürce söyleyebilirim. Bunu öğrendim. Hele ki benim hayatımı etkileyecek bir konu olursa, o zaman ben bu düşüncelerimin önemsenmesini de isterim. Düşünür, konuşur, fikrimi söylerim. Saygı duyulur, ben de dinlenirim. Altıncı hakkımız ise eşitlik ve ayrımcılıktan korunma hakkı. Bu hak ne demek biliyor musun sevgili günlük? Her çocuğun eşit olduğunu söylüyor. Hiçbir çocuk arasında ayrım gözetilmiyor. Irk, dil, din, cinsiyet, renk ya da engellilik durumu ne olursa olsun biz çocuğuz ve eşitiz.
Tüm dünya çocukları el ele. Herkes eşittir, fark etmez renk. Dostlukla birleşir bütün emek. Ve 7. hakkımız. Buna sen de bayılacaksın. Oyun, dinlenme ve kültürel etkinlik hakkı. Benim oyun oynama hakkım varmış. Ve ben bayılırım oyun oynamaya. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Dinlenmek de benim hakkım. Odamda olması lazım. Bana alan yaratmak ise ailemin görevi. Tabii bunlara karşılık ben de sorumluluklarımı bilirim. Oynarım, gülerim, dans ederim, hayal kurarım, şarkı söylerim. Ve 8. hakkımız. Kimlik ve aile hakkı. Ben ailemle yaşarım. Adım da belli. Benim kimliğim çok değerli. Çocuk olmak ne kadar güzel. Öyle değil mi sevgili günlük? Sen de hep çocuk haklarını savun, tamam mı? Dilerim ki hiçbir yetişkin içindeki çocuğu kaybetmez. Çünkü çocuk olmak gerçekten çok eğlenceli. 20 Kasım Çocuk Hakları Günüm. Kutlu mutlu olsun. Hem de tüm dünyaya.
Sihirli okul.